Herkese merhaba arkadaşlar, ben Growe. Arkadaşlar Zula'nın resmi turnuvasında oynadım. Mardin ve Favela haritası 5 rounddan oluşan maçta biraz seslerde sıkıntı olabilir. Benim sesim çok çıkıyor. TS'deki konuşmalar biraz az çıkıyor arkadaşlar. Onu ayarlayamadım ama kusura bakmayın. Baştan sona kadar izleyeceğiniz çayınızı kahvenizi alın. İnanılmaz bir maç oldu. Bu arada yarın, yani bu videoyu izledikten sonraki gün pazar günü Zula'nın resmi turnuvası var. Offline turnuvaya gitme hakkı kazandık. Zokkos İnternet Kafe'de olacağız arkadaşlar. Saat 11'de Kadıköy'de. Hepinizi bekliyorum. Şimdi turnuva maçına geçelim.
Sen Samuel üst bombaya bekle Samuel.
Üst bomba geldi.
Üst bomba geldi. Ses yok burada.
B öldü B.
Nice oğlum.
Helal, çok iyisin. Burada ses yok. B mi B mi?
Kapattım long'u.
A ses yok.
B B B.
Saldım ben ya.
Long çukuru.
Mid 2, mid 2 Ercan abi, mid 2.
Demiyorum.
Tamam.
Döndüm ben, kısaya döndüm. Oraya kapatsanıza.
Tamam Fatih.
Arıyor ha. Öldü mü?
Nasıl smoke yeniledim.
Çok iyisin.
Geldim yanına.
Prefas.
Long çukuruna doğru baksana, çıkıp vuramaz seni.
Boku kesiyorum. Kesiyorum.
Temiz, ben de göremedim.
Göremedim göremedim göremedim.
Ben de göremedim.
A alttayım ben. Çiğ köftedeyim.
Uzundalar ha.
Yavaş oynuyorlar. 5'e 300 beyler.
Aynen sakin.
Uzun var bir tane, ses verdim bak.
Ajan smoke kalk.
Alt dikkat.
Oğlum söylesene.
Ajan zoom bırakma.
Kalktı.
Ajan zoom bırakma. Ajan ince koy.
Neyin?
Main mi? Diğeri?
Evet.
3 kişiler ha, 3 kişiler.
Evet.
2.
2. Bok çukuru girdi.
Geri dön.
Saldım ben kanka ya.
Ajan sen oraya bok çukurunu Ajan.
Tamam.
Fatih Sniper seni tutacak büyük ihtimal. Main bir Ercan.
Ajan gel bok çukuru. Vur onu.
Arkası yok.
Bravo Alican. Bok çukuru, bok çukuru, bok çukuru, bok çukuru.
Bok çukuru. Öbür bok çukuru. Bok çukuru son. Bir canavar. Bir can, bir can.
Öldü oğlum.
Helal oğlum. Vur.
Helal oğlum.
Aferin oğlum.
Aferin lan Alican. Alican sen nesin lan? Girmedi bu arada. At, helal.
Mid var, mid var.
At girdi, at girdi. Can alacak.
Ercan abi gel.
Biliyorum kaçtım.
Çiğ köfte, çiğ köfte Ercan.
Çiğ köfte.
Fatih burada var mı?
Çiğ köfte 2. Bir tane daha.
At.
Site.
Merdiven.
Yatak çıktı, yatak çıktı.
At.
Site merdiven.
Yatak öldü.
Helal.
Site var.
Yatak gelsin, çiğ köfte tarafı.
Biri şeyde, çiğ köfte tarafı bekle.
Helal.
Çiğ köfte son, sniper.
Çiğ köfte tarafı sniper.
Beraber, beraber.
Canım bir, canım bir kimdeyim? Muri canım bir.
Ben nesin? Ben kutuya kapandım.
Alt gelirim Samuel.
Alt gelir adam.
Sen de git, yatak git, yatak git.
Aferin Samuel.
Mid'de döner. Mid'de döner adam.
Şu köfte.
Ne team falan?
Geride site giriyor.
Evet.
Site giriyor, site giriyor.
Helal.
Helal lan.
Aferin Samuel lan. Vur oğlum böyle, çok iyisin.
Eyvallah. Girene iki tekli attım.
Yavaş.
Var lan.
Giren yedi, giren yedi.
Öldü.
2 öldü, 3 öldü.
Nice Alican, nice Alican.
At giremez.
Öldü.
Helal oğlum.
Nice lan Faruk.
Mide dikkat et, mide dikkat et. Mid
4 atıyor.
Aa.
At, at.
Tamam beraber, beraber. Ercan abi bekle, Ercan abi bekle.
Plant atacak, plant atacak.
Bekledim. Üstü aldım.
Arkasındayım, bekle, bekle. Konuşun beyler.
Bana gelir mi Fatih?
Üstte, kutularda, üst kutularda.
Yatak tarafı.
Üst yakın.
Tekli kutu.
Ercan abi gel.
Öldü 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 oğlum.
Zula kazandı.
Helal lan Faruk.
Aferin oğlum, aferin.
Tam A6 neyse aldım. Direkt bize açacağım. İki bomba.
İki bomba. Aldım A gir oyun.
Giriyor, at giriyor, at giriyor, at giriyor.
Fauna saldım sana.
Tamam.
At öldü bir.
Right ol.
At 2, 3, 3, hepsi hepsi. Hepsi site açacaklar.
Tamam tamam tamam.
Çok güzel bomba lan.
Geldim yanına.
Nice öldü lan. Yan aralarında.
Helal oğlum.
One more.
Info.
2 2.
Çıktı.
İki.
Öldü lan.
Helal oğlum be sana Samuel. Arkadaşlar hesap.com.tr'den Zula altınlarınızı hızlı ve güvenilir bir şekilde bonuslu olarak satın alabilirsiniz. Türkiye'nin en ucuz e-pin sitesi. Tek Zula değil, PUBG, Valorant, LoL gibi e-pinleri de satın alabilirsiniz. Onun harici çekilişler var. Buradaki çekilişlere de ücretsiz katılabilirsiniz. Yani çok avantajlı bir site. Ücretsiz çekilişlere katılma avantajı. Ayrıyetten de e-pin alacağınız hızlı, güvenilir bir site. Bilginiz olsun. Aşağıdaki bıraktığım linkten kesinlikle kayıt olup çekilişlere katılmayı unutmayın dostlar.
Attım.
Geçti Ömer o duran yerde bekle olduğu yerde sağda. Fauna. Sağda şurada.
30 bir can, bir can, bir can.
Öldü.
Yatak üstü, yatak üstü, yatak üstü.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Yokmuş yokmuş. Smoke var mı yatağa?
Smoke attım üstte.
Çok iyi.
At öldü.
Öldü.
Kurma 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 kurma.
Plant al. Hayır altı plant al.
Alt aldı. Neyse çok iyi, çok iyi.
Alican al plant al kapalı.
Alt aldım.
Alican kur.
Çok iyi, tamam.
Yürüyorum.
Arka gelir mi?
Hayır
İnşallah gelir.
Gelir.
hayır, vur yürüme.
Alt gelir. Arka gelir ha.
Arkaya alacağım. Arkaya alacağım.
Al.
Arka kapalı. Arkaya bakma.
Alsana, yakın alsana Fauna.
Aldım aldım aldım.
Yatak yatak.
Alt.
Al aşağı bak.
Sen geldi.
Yakın. Nice abi.
Hey, NT NT.
Helal.
Smoke. Çiğ köfte yakın. Çiğ köfte yakın.
Yakın öldü. Yatak aldım. Bir tane daha. Bir tane daha var yukarıda.
Yatak altı, yatak altı.
Öldü.
Smoke dönüyor. Nice. Nice.
Öldü bir tane daha.
Helal oğlum helal.
Smoke attım.
RH üstü smoke at.
Aa gel.
Yedim abi.
Kurdum kurdum.
Diğeri bir can, bir can, bir can, bir can. Öldü.
Helal oğlum be.
Helal var.
Takım çok iyi lan. Lan. Bomba attım.
Tamam.
Maviye Samuel yardımdayım.
Smoke var mı kapı? Sniper'lardan biraz.
Gelin onları maviye vuralım.
Attım smoke.
Bekle yerim.
At.
Attım smoke.
At.
Kanka bak konuşuyorsunuz duymuyorum.
Nereye info?
Mavi sağ tarafında.
Koştu mu?
Yok koşmadı. Nice.
Öldü aldım crack.
Helal lan boy. Çok iyisin lan.
Acilde bombam var.
Grok taramasana abi.
Bekle söyleyeceğim, şu an atma dur.
Sana yakınım. Ercan abi.
Tamam tamam biliyorum.
Dön dön. Gel BMR'e dön. Kısadan BMR gel gel. Gel. Dön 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 dön. Yardımla oyna Grok.
Bomban var mı Fauna?
Bekle.
Var var var.
Grove zıpla. Mavisi var mı Grove?
Var. Bir tane atsanıza.
Zıpla.
Ajan sen açık durma.
Var şu an, at bomba.
Sol sağ Ercan abi.
Attım ben de attım.
Sağda sağda bak zıplıyor. Bir tane daha var.
7 7 7.
Bir tane daha var.
Sol sağ.
Sağdaydı, o da sağda. Üstten zıplıyordu.
Mavisi.
Bu.
Sağ mavisi.
Ajan geliyor zoom kal.
Mavi.
Tamam.
Kapı çıkacaklar. Mavi zıpla abi sadece. Sana zıpla.
Zıplıyorum zıplıyorum.
At bir kadar böyle aşağı bak.
Alta bakmıyorsunuz he hiçbiriniz.
Bakma atı. Ata bakma.
Tamam tamam.
Alta niye bakmıyoruz lan?
Ara sıra bak ayrıca. Şu an bak.
İkisi de mavi.
Tamam çok güzel info.
Çok iyi.
Kapı öldü.
Mavi.
Mavi Alican.
Öldüm. Tek attı.
Koştum abi.
Saat koştu. Önüne çıkar Reyaş, dikkat et.
Helal.
Aa geri döndü.
A kapı giriyor.
Kapı çıkıyor.
Sessiz ol. Bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor. 30 saniye.
A mı oynadı? Nereye gitti?
A'ya smoke attı. Fake de olabilir. Bekle bakayım ya, risk al.
Evet.
Geldi geldi.
Helal oğlum.
Hemen çıkma kanka. 3 saniye sonra çık.
Aynen.
Bekle 3 saniye. Şimdi kanka. Oğlum bebe salak
Aferin oğlum.
Alican çok az.
lan.
Eyvallah.
Oğlum.
Alican ebeni atlayayım. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Kalp krizi geçiriyor.
Ne oldu la?
<laughs> Çıksana. <laughs> Konuş A kapı. Fauna. Fauna.
Kısadayım.
Gittim gittim.
Üçüncüyüm, asmayı aldım.
Kısa hızlı.
Tamam. Kısa hızlı koşacağım.
Beyler asma falan piklemeyin amına koyayım. Ne yapayım?
Lan zıpladı mı öldü lan? Gördü Eren beni.
Çıktım kapı.
Çıkmadı.
Yok.
Çıkmadı ajan süper.
Yakın alacağım. Simon var mı Reyaş?
Ömer gelsene.
Push atma.
Ömer mavi gelsene.
Ben attım, ben attım, ben attım.
Ömer üstten zıplasana, vuralım.
Altın Fatih.
Sessiz. Çok.
Ver bak.
Üstte kutunun üstüne çıkmış.
İki asma, iki asma.
Kutunun üstünde.
Vuracağım
Kutu üstünde mi?
Tekli saklıyorum.
Ömer, bekle. Alacağız. At varila bak sakin.
Öldü.
Çok iyi lan gol.
Var.
Benim bombam var ha buraya. Varile geçince info versene bana.
At.
Yani bir.
Mavisini at.
At varila at.
Kapı.
Canım 9.
Grok git kısa ortaya, git kısa ortaya.
Attım bak.
Mavi. Yedi, bombamı sağlam yedi.
Grok BMR git, Grok BMR
Ömer
Tamam gittim gittim gittim.
git.
Benim de 9 canım var.
Bombası kalmadı kanka o zaman. Bombaları kalmadı.
Kalmadıysa sakin kaldı.
4 ve 300 ya.
Kalmadı kanka, çok attılar.
Sadece suya bakmıyoruz ha Fauna.
Ya da yapmayacağım ya.
Bakıyorum bakıyorum ya.
Abi sen BMR kal.
Sisin var mı Fauna?
Yok kapıyı attım kapı.
Kapı çıkıyor.
Kesiyorum kapıyı.
Atmayacağım smoke. Kısa smoke.
Çıktı HS.
Kısa 2. Bir tane daha helal oğlum.
Bir can at.
Helal aferin oğlum. Aferin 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 aferin.
Hayır ya. Helal olsun.
Helal.
Bilerek atmadın değil mi sisi?
Durmam yoktu.
Tamam tamam.
Adamlar ne?
Ömer de.
Alican gelmesin mi?
Kısa koştum.
Şu an ben çıkacağım.
Gel, geleyim mi?
Bence Ali gelmesin.
Geldim geldim. Çıkalım.
Ajan sen de hadi.
5-0 ha bu arada hadi beyler.
Hadi hadi.
Asmaya bakarsın.
Alt alacağım ben.
Asmayı aldım abi. Asmayı aldım.
Eren istediğin yerden kes.
Çok iyisin.
Öldü.
Alt koşuyor, alt koşuyor.
Alt vurdu. 2 alt.
Öldü al.
2 alt. Bir armor alt.
Kimse bomba
Alt koşmuyor daha.
7 7 7 7.
Öldü.
Helal.
Nice nice.
Mavi var.
Evet.
Suya bakmıyorum ha.
Mavi iki kişi de mavi lan. Parayla mavi.
Bomban var mı Fauna?
Var.
Mavi varsa atın.
Attım.
Bak bir tanesi yakın oluyor kanka. Bak şey
Bekle sessiz bir dakika.
Ercan'a vur bomba gel.
mavi sağ.
Geliyor mu tamam.
Mavi sağ. Ya oğlum.
Amına koyayım üstüme atladı.
Mavi hala mavi.
Kısadayım. Fauna kaçırma.
Usta mı? Bekle.
Kendisini zıplatıyor. Aşağı indi.
Mavi bu Alican kapıdayım.
İkisi de mavi, ikisi de mavi gördüm.
Biri çıktı, biri kurusu.
Kapı çıkıyor.
Başka. Mavi koşuyor, mavi koşuyor.
Kal alsaydı bak.
Aşağı bence.
Kısa sis attı.
Tamam bana sal.
Aşağı atladı mı?
Olabilir.
Kapı var.
Hocam bir aşağı.
Çamaşır, çamaşır, çamaşır.
Koşuyor mu?
İkinci mavi dikkat, ikinci mavi dikkat.
Sol geliyor, ikinci mavi geliyor, ikinci mavi geliyor. Öldü.
Nice. Diğeri neredeydi?
Diğeri de koştu, koştu. Koştu. Ben öyle duydum.
Evet, yeni koşuyor hocam dön. Koştu koştu. Abi sniper.
50 saniye.
Dikkat et.
Aa dikkat, aa dikkat, B yok.
Bir demiş adam.
Tamam alacağım ben ya. Vurdu beni. Site giriyor.
Nerede?
Site kuruyor. Site kuruyor.
Yok Alican yakalarsın. Shift'le.
Aferin oğlum lan. My bad, my bad.
Şimdi pik atın abi.
Vallahi.
My bad, my bad.
Seri oynadın abi.
Yok yok yok. Öldü sniper.
Çok iyisin lan Mori. Çok iyisin lan.
Kapı gözükmüyor, başka tek var.
Herkes yer atsın.
Sis attım Samuel.
Kapı çıkmış abi, kapı çıkmış.
Sniper bak.
Kapı bir can, bir can, bir can ninja.
At at.
Kaçtı geri. Helal oğlum. Oğlum ben göremiyorum ki, açım yok.
Çamaşır koşar. Çamaşır yedi.
Fatih geldim. Çamaşır girdi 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 girdi.
Girdi çamaşır.
Öldü.
Aferin Riyaş.
Fatih sola geçsene, sola geç.
Daha giremez. Dur bekle. Cross. Ajan sağdan aldım. Sola giremez. Bu tarafa giremez.
Kapı, kapı.
Kapı kapı. Oğlum bu ne amına koyayım?
Girmedi, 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 girmedi.
Yok.
Bence asma.
Beyler bak, Waffle'ın karakteri sarı saçlı. Mavi de Elena'yı görürseniz söyleyin bana.
Simon var.
Tamam.
Sessiz beyler.
Kısa sis.
Öldü çamaşır.
Helal lan sana oğlum.
Yok tutuyorum.
Aldı attım.
3 A 3 A 3 A.
2 7 2 7 2. Çok iyisin. Aslında
Al.
Aşağı öldü, öldü. Bitti maç.
Altay var.
Bakıyorsun tamam.
A-side var, öldü.
helal.
Helal.
Çamaşırdı. Çamaşırdı bekle.
Çamaşır.
İkinci mavi, ikinci mavi, ikinci mavi.
İkinci mavi, ikinci mavi.
Öldü öldü.
İkinci mavi bir can.
Bir can çık vur şunu.
Helal lan. <laughs> Aferin lan sana Fauna.